Herkese merhaba. Lezzetli bir kahveye asla hayır diyemiyorsanız bu video tam size göre. Hazırsanız Avrupa'nın prestijli kahve otoritesi ECBC tarafından Golden Cup sertifikasına layık görülmüş Vestel Brew 50 filtre kahve makinemizi tanıtmaya başlıyoruz. Nitelikli kahve demlerken 4 parametre öne çıkmaktadır. En önemli parametre kahvenin demlendiği ideal sıcaklığın 92-96 santigrat derece aralığında olması ve yapılan kahveyi optimal 80-85 santigrat derece aralığında sıcak tutmasıdır. Kahvenin suyla en ideal buluşma anının yakalanması da kahve çekirdeğinin aromasının ortaya çıkması için önemli bir diğer husustur. Kahvenin suda çözünme oranı %18 ila 22 ve kahve demlenme süresi 4-6 dakika aralığında olmalıdır. Bu kriterlere sahip olan ürünümüz, kahveyi en iyi şekilde demlediğini gösteren Golden Cup sertifikasına sahiptir. Zamansız tasarımı ve renk çeşitliliğiyle mutfaklarınıza şıklık katar. Ayarlanabilir su akış hızı sayesinde kahvenizin yoğunluğunu kendi damak tadınıza uygun bir şekilde demleyebilirsiniz. Sağa doğru çevirirseniz daha yoğun aroma, sola doğru çevirirseniz daha hafif aroma elde edebilirsiniz. Özel tasarlanan başlığı sayesinde kahvenin eşit derecede ıslanmasını sağlar. 1,25 litre kapasiteli cam karafıyla kişi sayısına göre otomatik su çekerek 10 kişiye kadar kahve demleyebilirken kahvenizi de 2 saate kadar sıcak tutuyor. Ayrıca sıcak tutma özelliğini kapatarak soğuk demleme de yapabilirsiniz. Kullanıcı dostu tasarımıyla da dikkat çeken Brew 50, kişi sayısına göre otomatik su çekimi yaparak her seferinde ideal oranda kahve demlemenizi de sağlar. Tabii bununla da kalmıyor. LED ekranı sayesinde kolay bir kullanım sunan Vestel Brew 50 filtre kahve makinemiz programlanabilir zamanlama özelliğiyle de dilediğiniz zamanda kahvenizi hazırlıyor. Kahvede iyi lezzet için kahve çekirdeği tercihi ve kahvenin öğütülür öğütülmez demlenmesi oldukça önemlidir. Daha iyi bir lezzet için Brew 50 filtre kahve makinesinin kağıt filtreyle kullanılmasını tavsiye ederiz. Siz de yepyeni bir kahve deneyimi yaşamak istiyorsanız Vestel Brew 50 filtre kahve makinesi tam da aradığınız teknoloji.
Neden olmasın, neden olmasın, Vestel'le olur, neden olmasın?